Evet, şimdi gelelim besinler bölümünün dallarından bir tanesine. Bu arada hoş geldiniz. Görevlerine göre besinleri gruplandırmaya gelelim. Şimdi görevlerine göre besinlerimiz üçe ayrılıyor. Enerji verici olanlar, yapıcı onarıcı olanlar ve düzenleyiciler. Vücudumuz içerisinde bazı görevlere sahipler. Bazısı doping, doping, doping yani enerji vericiler. Bazısı yaralarımızın iyileşmesinde, kemiklerimizin onarılmasında, vücudumuzda oluşan yara ve kesiklerin iyileşmesinde, hastalıklara karşı ne yapıyorlar? Yapıcı onarıcı oluyorlar. Bazıları da vücudumuzda gelişen bazı kimyasal olaylar var. Bu kimyasal olayları ne yapıyorlar? Düzenliyorlar. Şimdi enerji verici olan besinlerinden bir tanesi karbonhidratlar, bir tanesi yağlar. Bu ikisi de oldukça fazla enerji verir. Fakat burada bir pufidik notum var. Pufidik notlarımız nasıl önemlidir? Karbonhidratlar yağlara göre biraz daha az enerji verirler. Fakat vücutta atıyorum bir kan şekerimiz düştüğü zaman ne yaparız? Enerji verme bakımından yağlar daha fazladır. Tutup da gidip birine aa işte sana şu yağı vereyim, tereyağı vereyim, ye çok iyi gelir demiyoruz tabii ki. Ne yapıyoruz? Küçük bir şeker veriyoruz. Neden şekeri öncelikli olarak veriyoruz? Şeker bir nedir? Karbonhidrattır dediğim gibi. Neden şekeri öncelikli veriyoruz? Çünkü vücuttaki öncelikleri bakımından karbonhidrat yağları sollar. Yani daha kolay sindirildikleri için vücutta karbonhidratlar birazcık daha nedir? Bu konuda bizim gereksinimimizi gidericidir. O yüzden enerji bakımından yağlar karbonhidratlardan fazla enerji verir. Fakat vücutta ilk öncelikli olarak kullanılan kimdir? Karbonhidratlardır dedikten sonra yapıcı onarıcı olanlar yani proteinlere gelelim. Proteinler kimler? Et, süt, yumurta, peynir, bunlar nedir çocuklar? Yapıcı onarıcı olmazsa olmazlardır. Dediğim gibi herhangi bir kemiğimiz kırıldığında ne yaparlar? Paça çorbası içirirler ki paça da et grubuna girer ve protein bakımından oldukça zengindir. Proteinler bu konuda önemlidir. Düzenleyiciler grubunda ise vitamin, su ve mineraller var. Bunlar dikkat ettiyseniz küçük moleküllü besinler. Biz şunu diyebiliriz, düzenleyiciler vücutta sindirilmeden hop kana geçebilir diye ne yapabiliriz? Bir genelleme yapabiliriz diyoruz. Ve videomuzu izledikten sonra ne yapıyoruz? Akademi 12 kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.